Risky Game kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Süha. Bu bir duyuru videosu arkadaşlar. Arkadaşlar, siz bizden hangi tür oyunlar oynamamızı istiyorsanız aşağıda yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Bu video kısa olacak. Sadece bunlardan değineceğim. Ee, bütün oyun isteklerinizi değerlendirmeye çalışacağız. Benim için oyun istekleri şey olabilir, mobil cihazlarda olabilir. Bilgisayar şu anda biraz imkansız. Ee, sadece işte mobil olabilir. Şey olabilir arkadaşlar, böyle challenge e, falan. Öyle şeyler olabilir. Dediğim gibi aşağıda yorumlara yazarsınız ne tür oyun oynamamızı istiyorsanız. E, oynayabilirsek oynayacağız. Eğer oynayamazsak, bir video atmazsak, o istediğiniz oyun videosunu atmazsak bilin ki oynayamamışızdır. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyorum ve hoşça kalın.